Arkadaşlar böyle biriktirdim biraz kutu. İlk bakalım Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika lan diye yazalım. Şuraya dur. Bir de ma hatta göstereyim, doğru oldu. Arkadaşlar karakter çıkmasına umudum var. Lan diye yazılıymış. Çıkayım. Arkadaşlar şimdi biz bir açalım bu kutuyu. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Oo, karakter çıkıyor mu? Çıkmıyor. Arkadaşlar hemen böyle böyle açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım. Altı karakter çıkıyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cini, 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 Cini çıktı arkadaşlar. Cini çıktı, Cini çıktı, Cini, Cini, Cini. Arkadaşlar cin çıktı, cin çıktı, cin çıktı, cin çıktı, cin çıktı, cin çıktı, cin çıktı. Dans et cin, dans et, dans et, dans et. Bu arkadaşlar cin çıktı, cin çıktı. Oha cin! Yok artık cin! Cin, cin çıktı, cin, cin! Cin çıktı! Cin çıktı arkadaşlar. Cin çıktı. Bu gerçek mi? Bu gerçek olamaz. Daha bin kupaya bile gelmemiş hesap. Cin çıktı. Daha cin çıktı. Arkadaşlar yok artık. Beklemiyordum hiç bunu. Cin çıktı ya. Cin çıktı arkadaşlar. Cin çıktı. Montaj star al beni. Montaj star. Montaj star al beni. Şu kadarlık hesabı cin çıktı. Şu kadarlık hesabı cin çıktı. Montaj, montaj, montaj star al beni. Montaj star al beni, al beni, al beni. Arkadaşlar bu karaktere baksanıza ya. Cin, cin, cin çıktı. Cin, cin, cin. Arkadaşlar bir de bir karakter daha çıkıyormuş bugün ya. Oha arkadaşlar çok güzel oldu cin çıkması. Tekrar göstereyim size hatta. Dans ettireceğim cini biraz. Dans et cin, dans et. Hatta burada dans et. Dans et cin, dans et. Dans et cin, dans et. Dans et cin, dans et. Dans et, dans et, dans et, dans et, dans et cin, dans et. Göbekliğim benim, dans et. Oha! Arkadaşlar cin çıktı, oha ya. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bay bay. Hatta bizimle bir maç girelim. Zor olacak ama.
Şöyle girmesi. Göstereceğim size biraz cin, gerçek cin çıkmasını. Evet.